Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve 10 cevabı serimizde YKS, TYT, ÖABT kısmı içeriğiyle sınıf öğretmenliğini ilgilendiren serimiz bu. Tabii bu birkaç seri olduğu için özellikle hatırlatıyoruz arkadaşlar. Bu serimizde ise 5. videomuzda devam ediyoruz. Daha önceki videolara ulaşmak istiyorsanız oynatma listelerine bakabilirsiniz. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bu serilerin ne kadar yararlı olduğunu görmemiz gerekiyor ki ona göre devam edelim. Evet, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Haritada numaralanmış su yolu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Orta Amerika'da bulunan kanalın ismi Panama Kanalı. Bunun yanında Atlas Okyanusu'yla Akdeniz'i birbirine bağlayan Cebeli Tarık. 3 numara Babül Mendeb demiş, Kızıldeniz, özellikle Hint Okyanusu bağlantısını sağlıyor. 4 numara Akdeniz Kızıldeniz bağlantısını sağlayan Süveyş Kanalı. 5 numara ise Malakka dediğimiz korsan saldırılarıyla ünlü olan bir boğazdır. Hürmüz Boğazı biliyorsunuz ki Basra Körfezi Hint Okyanusu'nun bağlantısını sağlıyordu. O yüzden bu yanlış eşleştirilmiş, E şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda demiryolu ağının yoğunluğu 100 kilometre karelik alana düşen demiryolu uzunluğunu ile ifade edilebiliyor. Buna göre haritada numaralanmış bölgelerden hangisinde demiryolu ağı yoğunluğu en azdır? Amerika ki demiryolu uzunluğu bakımından birinci sırada. Bunun yanında Avrupa yine önemli. Hindistan önemli arkadaşlar. Japonya zaten yüksek hızlı tren hatlarıyla oldukça öne çıkan bir ülke. Ama Afrika'nın kuzey kesimlerinde özellikle Büyük Sahra Çölü'nün olduğu alanlarda biz demiryolu ağının yoğun olduğunu söyleyemiyoruz. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Sıradaki sorumuzda haritada gösterilen Vancouver ile New York arasındaki en kısa deniz yolu ulaşımı için hangisini kullanmak gerekir? Buradan yola çıktığımızda arkadaşlar direkt Panama kanalından New York'a deniz yoluyla ulaşmak ya da aynı şekilde New York'tan giderken yine aynı şekilde ulaşmak mümkündür. Burada Panama kanalını kullanmak daha mantıklı olacaktır. Diğer sorumuzda nem sıcaklıkları dengeleyebilen bir faktördür. Nemin fazla olduğu yerlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkı az olur. Buna göre yukarıda verilen alanların hangisinde günlük sıcaklık farkı daha azdır demiş. Buna göre özellikle baktığımızda çöllerde yıllık sıcaklık farkı oldukça fazladır. Bunun yanında işte Kuzeybatı Avrupa biraz enlemden dolayı sıcaklık farkı artıyor. Yoksa kıyılarda olduğu için sıcaklık farkının tabii ki daha az olması gerekiyor. Yaklaşık 14-13 derecelik bir fark oluşabiliyor. Bunun yanında 4'e bakarsak ekvatoral iklim, ki ekvatoral iklimde günlük sıcaklık farkı yok denecek kadar az ya da oldukça az. O yüzden daha az dediği için bunlar arasında biz en az olan D şıkkını dikkate aldık.
Diğer sorumuzda yukarıda numaralandırılmış rüzgarlardan hangileri ulaştıkları yerlerde sıcaklık değerlerini azaltır? Şimdi kuzey yarımkürede arkadaşlar ki şunu biliyoruz. Kuzeyden gelen kutuptan geldiği için sıcaklığı düşürüyor. Güneyden gelen ekvatoral kuşaktan geldiği için sıcaklığı arttırıyor. Güney yarımkürede ise bu durumun tam tersini görüyoruz. Kuzeyden gelen ekvatordan geldiği için arttırıyor. Güneyden gelen kutuplardan geldiği için düşürüyor. Şimdi bakalım, kuzey yarımküredeyiz. Bir numarayla başlayalım. Güneyden ekvatordan geliyor. Demek ki sıcaklığı arttıracak. Bunun yanında 2 numara kutuptan geliyor. Sıcaklığı düşürecek. 4 numaranın sıcaklık değişimini ekvator ya da kutup kaynaklı olduğunu söyleyemeyiz. 3 numara ekvatordan geliyor. Sıcaklığı arttıracak. 5 numara kutuptan geliyor. Sıcaklığı düşürecek arkadaşlar. Buna bağlı olarak 2 ve 5 sıcaklık değerlerini azaltacaktır. Çünkü kutup bölgelerinden geldiği için soğuk karakterli rüzgarları oluşturmaktadır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet, sırada yukarıda verilen numaralandırılmış alanların hangisi muson rüzgarlarından dolayı dünyanın en fazla yağış alan yerlerindendir? Muson rüzgarları deyince akla Hindistan, Güneydoğu Asya gelir. Ki biliyorsunuz ki dünyanın en fazla yağış alan yeri de Assam bölgesi, Cherrapunji burada yer almaktadır. O yüzden doğru cevabımızın 1 numara yani A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Diğer sorumuzda ise Ocak ayında yandaki basınç merkezinde görülen hava hareketi yukarıdaki haritada gösterilen taralı alanların hangisinde görülür? Şimdi burada hatırlarsanız S harfi, ters S harfi ya da Z'ye benzeyen bir durum, artık hangisine benzetiyorsanız S harfine benzeyen bir görüntü çıktığında bu kuzey yarımküre ki kuzey yarımkürede rüzgarlar hareket yönünü sağına saptığı için böyle ya da saat yönüne. Bunun yanında ters S dediğimiz kısımda güney yarımküreyi dikkate alıyoruz. Peki bu ters S ve düz S'yi nasıl göreceğiz? Şimdi bakıyoruz. Bu aşağıda verilen şekilde ters S'ye benzeyen bir görüntü var. O yüzden bu güney yarımkürede yer alan bir merkez. Bakın bu ters S mantığını burada gördük. Bu şekilde ben kuzey yarımkürede olanları elemem gerekiyor. Tam tersi S şeklinde olsaydı, yani tam tersi olsaydı bu ok durumu, o zaman kuzey yarımküre olacaktı. Şimdi geriye kaldı iki yer. Bu iki yeri ayırt etmek için neyi kullanacağım? Bakalım. Eğer alçalıcı hava hareketi olursa, burada merkezden çevreye doğru dağılacaktır. Yani okun uç kısmı dışarıya doğru olacaktır. O zaman bu yüksek basınç. Tam tersi çevreden merkeze gelir. Okun iç kısma doğru olduğunu görürsek uç kısmının, o zaman bu alçak basınç olacaktır. Çünkü merkezde toplanıp yükselecek ve yüzeye uyguladığı kuvvet azalacak termik olarak düşündüğümüzde ki bu kısımda da yükselen hava alçak basınç, oklar içe doğru olacak. Şimdi bakıyoruz. Oklar dışa doğru. O zaman bu dışa doğru olduğunda yüksek basınç. Demek ki güney yarımkürede yüksek basınç alanı arıyoruz. Bir de aylardan Ocak ayı. Ocak ayında güney yarımküre Ne yaşıyor arkadaşlar? Yaz. Çünkü biz kışı yaşıyoruz özellik olarak. Biz kışı yaşarken onlar yazı yaşıyor. Demek ki yazın yüksek basınç alanı oluştuğu için daha serin bir yeri bulmak gerekiyor. Ki yazın denizler daha serin olmakta. O yüzden doğru cevabımızın 4 numaralı merkez olduğunu söylüyoruz. Eğer bu alçak basınç olsaydı karalar daha sıcak olduğu için 2 numara olacaktı. Isınan hava yükseliyor. Yüzeye uyguladığı kuvvet azalıyordu. Denizler daha soğuk, daha serin. Bu anlamda yüksek basıncı dikkate aldık. Evet, D şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda yukarıdaki numaralandırılmış alanların hangisinde Akdeniz ikliminin özellikleri görülür? Akdeniz iklimi arkadaşlar özellikle Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler. Bunun yanında Kaliforniya gibi alanlar, özellikle ABD. Bunun yanında Kap bölgesi çok soruluyor. Şili çevresi, kıyı kesimi tabii. Güneybatı Avustralya. Dünyada Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar. O yüzden doğru cevabımızın 5 numaralı merkez olduğunu söylemek mümkündür. Sıradaki sorumuzda yukarıda numaralandırılmış alanların hangisinde bitki topluluğu yapraklarını dökmeyen geniş yapraklı ormanlardır? Ki yapraklarını dökmüyorsa arkadaşlar ekvatoral kuşakta birbiriyle yarışan çok uzun boylu balta girmemiş ormanları görüyoruz. Ki yıl boyunca yeşil kalıyor. Sıcaklık ortalamaları aynı, nemlilik aynı. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet, sıradaki sorumuzda yukarıdaki haritada işaretli alanlardan hangileri yoğun nüfuslu bölgeler grubunda yer alır? Büyük Sahra'nın olduğu yer seyrek nüfuslu. Ki kutuplara yakın alanlar seyrek nüfuslu. Bunun yanında Güneydoğu Asya kısmında Hindistan yoğun nüfuslu, Japonya yoğun nüfuslu. 1 ve 2 yoğun nüfuslu alanlar arasında sayılmaktadır. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Size iyi çalışmalar diliyorum.